Murat Muratoğlu'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Şimşek öncesi bi acayip büyüdü ekonomi. Öyle bir tablo var ki ekonomide o koltuğa kim oturursa otursun kolay bir başarı sağlaması mümkün değil bu zihniyetle. Tek bir örnek bile yeterli aslında. Önceki gün açıklanan büyüme rakamları. Konu ile ilgili A K P'li Nurettin Canikli, Türkiye'nin son yirmi bir yılda ortaya koyduğu büyüme ve istihdam performansı muhteşem bir tabloyu yansıtmaktadır, dedi. Halen Hazine ve Maliye Bakanı unvanı ile dolaşan Nebati, A B ve O E C D ülkeleri arasında yılın ilk çeyreğinde yıllık bazda en yüksek büyüyen ikinci ülke olmayı başarmıştır, karşılaştırmasına gitti. Bunlar hep ambalaj adamları. Siz bakmayın kişi başı gelirde ancak Afrika ülkeleri ile yarıştığımıza. Ortamlarda büyüyen ikinci ülkeyiz derler, geçerler. Esas paketi açınca içerisinden ne çıktı? Tarım yüzde üç virgül sekiz küçüldü. Sanayi yüzde sıfır virgül yedi küçüldü. İhracat yüzde sıfır virgül üç küçüldü. Sahi üretim küçülürken kutlanan büyüme nereden kaynaklanıyor? Harcamalardan ve bireysel tüketimin yüzde on altı virgül sekiz artmasından. Bu iyi bir şey mi? Değil. Yüksek enflasyon karşısında faizler de düşük olunca, para durduğu yerde eriyince normal olarak tasarruftan cayıp harcamaya yöneliyorlar. Sorun açıklanan verinin yalan ya da yanlış olmasında da değil ki. Sorun bu büyüme rakamlarının halkta karşılığı olmamasında. Büyürken bile gerçekte fakirleşiyorsa düşünsenize ne olacak küçülünce? Unutmadan, hele işgücü ödemelerinin aldığı bir payda bir artış var duyan da patronlar insafa gelmiş kazandıklarını işçiye vermiş sanacak. Yazmışlar oraya iki bin yirmi iki sonuna göre kazancın yüzde yirmi beş virgül ikisinden yüzde otuz sekizine çıkmış maaşlar. Gerçek ne? E Y T nedeniyle ödenen tazminatlar. Benim asıl merakım Mehmet Şimşek ile fark yaratabilirler mi ekonomide? Daha önce defalarca, hayır, dedi. Denilen o ki sonunda baskılara dayanamadı, kabullendi. Sahi, ellerinde Nebati gibi bir ekonomi dehası varken nereye varmak istiyorlar? Macera mı arıyorlar? Bir an olsun bile yağlamayı ihmal etmedi halbuki. Ne oldu, ekonomi bilgisi mi yetmedi? Nasıl bir liyakat çölüne düşmüşse A K P, koskoca partide ekonomiyi yönetecek bir kişi bile bulunamıyor. Ne yapılıyor? Erdoğan'ın, inanmıyorsan kusura bakma arkadaş. Biz bu işe inananlarla yolumuza devam ederiz, deyip uzaklaştırdığı adama geri dönülüyor. Sebep, güven, aranıyor. Kadrolarda kimse bu kriteri karşılamıyor. Nitekim Şimşek'in bakan oluşu piyasalar ve yabancılar için birçok veriden daha önemli.
Yoksa işler kötü gidince, suçu üzerine atacak birileri yeterliydi. Biliyorsunuz, tüm iyi şeylerin kaynağı kendisi, tüm kötü şeyler, çevresinin onu sürekli kandırdığının göstergesi. Piyasanın bundan sonra gözlemleyeceği unsur, bakalım Mehmet Şimşek dekor olarak mı kullanılacak yoksa ekonomi yönetiminde gerçekten söz sahibi mi olacak? Bu yazı Murat Muratoğlu'nun iki Haziran iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.